Bugün sizlerle e, nasıl video çekilir onu göstereceğim. Bu kesinlikle Android cihazı içindir arkadaşlar. Şimdi başlıyorum.
Oldu olur.
İlk önce Google Play'e girelim.
İsterseniz çıkartırız para şey olur. Defolun! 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 Allah cezanızı versin! Defolun!
Arkadaşlar e, buraya Mobizen yazacağız.
Yüzünden en iyi müşterimi kaybettim. Olur mu ulan? Onun gibi muhafazakar bir adama böyle anadan doğma resimlerle reklam yapılır mı? Bugün yarın İstanbul'a geliyor Hacı Bey.
Birazdan açılır arkadaşlar.
Maç seyredecekmiş. Anlaşmayı feshedecek lan! Anlaşmayı feshedecek! Aa, aa, şaştım buna doğrusu. Hayret. Bu anlaşmadan reklamın batması, kapanması demektir.
Bir türlü yüklenmedi ama.
Tabii bu durumda sizin gibi büyük sanatçılara da ihtiyacım kalmıyor.
Arkadaşlar e, bu e, burada şey e, buna basarım arkadaşlar. Daha demin fail oldum. İşte arkadaşlar böyle bir uygulama. E, bu, bunu, bunu yüklediyseniz e, açılmama ihtimali bayağı yüksek. On, ondan bunu da, da yükleyin arkadaşlar. E, bu burada yüklemi kaldır falan diyor ama siz kaldırmayın arkadaşlar. İşte arkadaşlar giriyorum.
Biraz bekleyin isterseniz. Kahvelerimizi söyledim. Neredeyse gelir.
Arkadaşlar e, e, siz, size böyle şeyler çıkacak. E, e, mesela şey, şifrenizi falan soracak arkadaşlar. E, bu, bu taraftan şey e, menü geliyor. Bu burada videolar var arkadaşlar. Beğen, beğenmeyi ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.